Süper bir soru. Ö S Y M daha önce bu madeni sordu ama harita üzerinde sormamıştı. Haritada ses ve ısı yalıtımında kullanılan doğal bir malzeme olan perlitin Türkiye rezervlerinin dağılışı koyu renkte gösterilmiştir. Bu dağılış dikkate alındığında perlit rezervinin bu alanlarda görülmesinde aşağıdakilerden hangisiyle doğrudan bir ilişki söz konusudur? Arkadaşlar şunu unutmayın. Perlit, bunun diğer adıyla inci taşı, volkanik bir kayaçtır. Bak şurada Van Gölü'nün kuzeyinde Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı. Bak burada Tuz Gölü civarında Karadağ, Karacadağ, Hasandağ, Melendiz, Erciyes. Bak şurada Manisa, Kula volkanları. Şurada da arkadaşlar Bolu Köroğlu Dağları'nın olduğu yerde derinlik volkanizması vardır. Yani bu perlit doğrudan volkanik arazilere paralellik göstermektedir. Bu yüzden sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Unutmayın, perlit volkanik bir kayaçtır.